بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Ar-Rahman.
Rahman,
علم القرآن.
Kur'an'ı öğretti.
خلق الإنسان علمه البيان.
İnsanı yarattı. Ona açıklamayı öğretti.
الشمس والقمر بحسبان.
Güneş ve ay bir hesaba göredir.
والنجم والشجر يسجدان.
Bitkiler ve ağaçlar secde ederler.
والسماء رفعها ووضع الميزان.
Göğü Allah yükseltti ve mizanı O koydu.
ألا تطغوا في الميزان.
Sakın dengeyi bozmayın.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ölçüyü adaletle tutun ve eksik tartmayın.
والأرض وضعها للأنام.
Allah yeri canlılar için yaratmıştır.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Orada meyveler ve salkımlı hurma ağaçları vardır.
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yapraklı daneler ve hoş kokulu bitkiler vardır. O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
خلق الإنسان من صلصال كالفخار.
Allah insanı pişmiş çamura benzeyen bir balçıktan yarattı.
وخلق الجان من مارج من نار.
Cinleri öz ateşten yarattı.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
رب المشرقين ورب المغربين.
İki doğunun ve iki batının Rabbidir.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان.
İki denizi birbirine kavuşmak üzere salıvermiştir. Aralarında bir engel vardır, birbirine geçip karışmazlar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان.
İkisinden de inci ve mercan çıkar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
Denizde yüce dağlar gibi yükselen gemiler de O'nundur.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك
Yeryüzünde bulunan her canlı yok olacak.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Ancak azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacak.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Göklerde ve yerde bulunan herkes O'ndan ister. O, her an yaratma halindedir.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
O halde Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Ey insan ve cin! Sizin de hesabınızı ele alacağız.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hal bu iken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
Ey cin ve insan toplulukları! Göklerin ve yerin çerçevesinden çıkıp gitmeye gücünüz yetiyorsa geçin. Ancak büyük bir güçle çıkıp gidebilirsiniz.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران.
Üzerinize ateşten alev ve duman gönderilir de birbirinizi kurtaramaz ve yardımlaşamazsınız.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Gök yarılıp da kızarmış yağ renginde gül gibi olduğu zaman
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
İşte o gün insana da cine de günahı sorulmaz.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
O halde Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Suçlular simalarından tanınır, perçemlerinden ve ayaklarından yakalanırlar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
İşte bu, suçluların yalanladıkları cehennemdir.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Onlar cehennemle kaynar su arasında dolaşır dururlar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Şimdi Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
Rabbinizin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?
ذواتا أفنان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
İki cennet de çeşit çeşit ağaçlarla doludur. Öyleyse Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيهما عينان تجريان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
İkisinde de akıp giden iki kaynak vardır. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
İkisinde de her türlü meyveden çift çift vardır. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Hepsi de örtüleri atlastan minderlere yaslanırlar. İki cennetin de meyvesinin devşirilmesi yakındır. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Oralarda gözlerini yalnız eşlerine çevirmiş güzeller var ki, bunlardan önce onlara ne insan ne de cin dokunmuştur.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Sanki onlar yakut ve mercandırlar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
İyiliğin karşılığı iyilikten başka bir şey midir?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bu ikisinden başka iki cennet daha vardır. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bu cennetler koyu yeşildirler.
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
İkisinde de durmadan fışkıran iki kaynak vardır. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
İkisinde de her türlü meyveler, hurma ve nar vardır. Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
فيهن خيرات حسان.
İçlerinde huyu güzel, yüzü güzel kadınlar vardır.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
حور مقصورات في الخيام.
Otağlar içinde sahiplerine tahsis edilmiş huriler vardır.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Bunlara onlardan önce ne bir insan ne bir cin dokunmuştur.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان.
Yeşil yastıklara ve harikulade güzel döşemelere yaslanırlar.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Öyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. سبحانك.
Büyüklük ve ikram sahibi Rabbinin adı yücelerden yücedir.